Bugün 97 Opel Vectra yakaladık. Şimdi merkezi kilit sistemini ayarladık. Kilitlediğinde kapılar camları da kalkacak şekilde. O arada cam kaldırma modülünü de ayarlamış olduk. Diğer cam da kapandı zaten. Şuradan ben kapı kilidini açayım. Kapı açık olduğu için mandalını kapatmıştık. Bir de ne yaptık? Fan sistemi istemiştin. Elle çektiğimizde çalışacak şekilde. Onun da düğmesini buraya koyduk. Şimdi kontağı açtın. Doğru mu?
Evet.
Bakalım fan çalışıyor mu normal şartlarda? Evet. Şu an kapattın mı? Aç bakalım. Evet. Kapat. Yani kendi sensörlerinin, müşürlerin haricinde elle kontrol sistemi de yapmış olduk. Fanımız şu an tamamen durdu. Kontağımız yine açık. Bir daha aç sana zahmet. Evet. Evet Mustafa abi, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık Murat Bey.
Şimdi fındık zamanı geliyorsun. Yine bir coşturuyoruz. Belki de start stop.
Aynen.
Bir de arka camlar otomatik olabilir.
Aynen. Sen olduğun müddetçe hiç sıkıntı değil.
Değilsin.
Hiç sıkıntı değil.
<laughs> Eyvallah. Tamam. Evet. Start Stop Sakarya olarak her zaman dedik start stop çekmeyelim. Diğer yaptığımız işlerden de birkaç örnek vermiş olduk.
Evet. Evet. Her zaman memnunuz zaten senden biz.
Tabii. Yıllardır, ta yıllardır.
Evet. Aynen. Aynen.
<laughs> Evet. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.